Merhaba arkadaşlar, YapYap kanalına hoş geldiniz. Ben Melih. Bugün sizlere çok enteresan bir şey göstereceğim. Elimde bir tane yüz T L var e, ve Photoshop açık önümde. Photoshop'ta para kopyalayacağım. Bakalım nasıl olacak. Şu yüz T L'yi öncelikle ben bir bilgisayar ekranına yapıştırayım. Şöyle. Yapıştı. Ben bunu bir şöyle tutayım. Kopyala yapıştır. kontrol C kontrol V bir kere yaptım. Bir kere daha yapayım. kontrol C kontrol V. İki kere ben bunu yapıştırmış oldum. Şimdi bu e, kopyaları bir tanesini yukarı götüreyim. Bu iyi bir yer. Diğerini de biraz daha aşağısına götüreyim. Hatta tam hizalayayım şöyle. Shift'le şöyle. Evet. Şu an ben bu benim yüz T L'mi kopyaladım. Artık bunları alabilirim ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mis gibi yüz T L vardı bende. Şu an üç yüz T L var. Vallahi hayırlı işler kendime. Süper oldu bence. Hatta ben bir de Cem'i çağırayım. Belki onun da ihtiyacı vardır. Cem! Gel gel gel.
Efendim? Efendim abi.
Param var mı yanında?
Var.
Ver ver.
Niye?
Oğlum para kopyalayacağım, ver.
Oğlum bak son param.
Bir şey olmaz. Sana daha fazlasını vereceğim.
Al.
Şimdi arkadaşlar ve Cem, şu an elimde bir yapışkan var. Gördüğünüz gibi şu yapışkanı şöyle bir elli T L, senin elli T L'ni yapıştırıyorum. Şöyle bir ekrana yapıştırayım. Şöyle yapıştırıyorum elli T L'ni, tamam mı? Tamam. Şöyle bunu bir kopyaladım, yapıştırdım.
Oha.
Hatta bir daha kopyaladım, yapıştırdım. Bir tanesini yukarı koyuyorum şöyle. Şöyle. Diğerini de şuradan çekip aşağı koyayım. Hatta bir yine hizalayayım.
Oha.
Al abi. Buyur. Oldu yüz elli T L. elli idi, yüz elli oldu.
Oha.
Evet arkadaşlar, bu bir sihirbazlık numarası değil aslında. Ee, gerçekten elli T L, yüz elli T L, yüz T L, üç yüz T L yaptık. <laughs> Şaka şaka. Evet, bu tabii ki bir görsel efekt. Bunu nasıl yaptık? Hemen anlatalım. Daha öncesinde şu e, video başlamadan önce bu iki parayı da şu şekilde, aslında hepsi buradaydı. Şu şekilde. Üç tanesi de buradaydı. Hakan sağ olsun görsel efektler sayesinde buraları maskeledi. Bir şeyler yaptı. Artık teknik terimlere girmeyelim. Bir şekilde böyle çok güzel bir e, illüzyon e, yarattı bize. Süper oldu bence. Sen ne diyorsun?
Evet, bence de güzel oldu. yüz elli mi alayım ben ama?
<laughs> yüz elli alma. Onu beraber topladık. Evet arkadaşlar, tam buradaki linki tıklayarak kafamızla ceviz kırdığımız videoyu görebilirsiniz. Çok enteresan ve acayip bir, bir performansın var senin de.
<laughs> Fenomenim ben, fenomen değil.
Kesinlikle öyle. Görüşmek üzere.
<laughs>
Kendinize iyi bakın.